Demek ki diyorum gerçekten doğru sizin dediklerinizde. Yani benim düşündüğüm de doğru. Ben de üzülüyorum Erdoğan adına. Mesela ben geçen çok kilo verdiydim abi, bundan diyeyim size ki bir ay önce. Şu anda gene eski kiloma geldim.
Neden kilo verdin?
Neden?
Çok sıkıldın, stres altına girdin, babana üzüldün. Yani olan kimi şeyler var. Hani onlar seni stres etti. Hani şeye darlattı. Ondan dolayı da kilo verdin.
Ne bileyim. Ama şimdi aynı eski kiloma geldim yani.
Ha şimdi
Bundan çok da almak istemiyorum. Benim için ideal kilo vallahi altmış. altmıştan yukarı ben gittim mi de çok büyük belim ağrıyor. Bu bel bel fıtığım ağrıyor. Ben zaten altmış üç altmış dördü hiç hayatımda geçmedim hamileliklerim hariç. Mesela Zeynep'te affedersiniz yetmiş üç kiloydum doğum yaparken. Efe'de de Efe'de de hemen hemen öyleydim. Yazar ya böyle şey pasaportları var ya çocukların defterleri, müttefasiler onlara burada da. Bilgiler yani. Onlarda okudum, unuttuydum. Ama geçen dolapları varken geldi elime onlarda gördüm. Yani ben hep altmış, altmış yeterli yani. altmış bir oluyorum. Trabzon'u gene temsil ediyorum. Kilomda bile Trabzon'u temsil ediyorum. Böyle bir şey yok yani. Ama bak ben çok sağlıklı besleniyorum. Sevdiğimi yerim. Mesela lahana yemeği mis gibi gördünüz, pişirdim. Bir kaşık almadı ondan. Normalde sever.
daha kaldı mı?
Geldi. Hiç yedin mi de geldi. İsiti isiti duruyorum onu.
E, Daha güzel. Ne kadar duruyorsa o kadar daha da lezzetli oluyor.
Çok da güzel oldu. Böyle biberli, yarmalı. Çok güzel oldu ama yemedi. Yemedi. Burada komşulara verdim.
Bu vallahi yalan da yok. Bak hanım yaptığı günü başka bir şey daha yemiştik. Akşamdan yaptım bir de. Bir dahaki sürü başka bir şeyler yedik.
Sen de şimdi şey, sanki on gün oldu.
Ondan sonra yeme ye, ha, yemeğe kalmadı.
Akşam pişirdim ha, dün akşam.
Ondan sonra dün e, sabah işte bu bilgi olaylar vardı. Yani ondan sonra şuydu buydu derken doktor randevusu derken yani öyle işe gittim geldim. İşten de geldim. Geç geldim çünkü geç işe gittim. Hani çok da geç oldu.
Ya bu, bu akşamı bırak Erdoğan.
Şey değil hani
Normalde sağlıksız beslenmiyor musun? Lahanayı karıştırma şimdi. He.
sağlıksız yok ya, sevdiğimi sevdiğimi yiyorum.
Bak. Biber yemez. Ben size söyleyeyim. Yeni gelen takipçilerimiz bu arada hepsi ucunuz hoş geldiniz. Bundan sonraki videolarımızda böyle sohbet videoları olacak çoğunlukla. Bunu da söyleyeyim size. Ee, bir sebepten dolayı onu da size açıklarım yakında İnşallah. Niye olacak diye.
Ha, bak gizli gizli işler yapıyor.
He, yakında. Yani tam bir rayına otursun da daha kafamda çünkü yaparım mı yapamam mı diye karar veremedim. Ee, biraz benim için özel bir fikir. Bu da benim kafamı biraz yoray. Deneyeceğim. Bugün bugün başlayarım inşallah. Deneyeceğim onu.
E, zorundayım yani. Onu denemek zorundayım her açıdan. E, o da şu anlık bende kalsın ama kesinlikle tabii sizin de hakkınız var. Biz yaşadığımız şeyleri e, öğrenebileceğiniz şekilde size anlatmaya sizin de hakkınız var. Bak Erdoğan biber yemez. Ben bunlara gerçekten üzülüyorum. Patlıcan yemez. E, et yemez. Ondan sonra kıyma yemez. Ne bileyim kabak yemez, pırasa yemez, ıspanak yemez, fazi yemez. Yani hiçbir meyve yemiyor. Hiçbir meyve, sebzeyi koyduğunuz sebzeyi yemiyor. Kıymayı nasıl yer? Sadece ben yaparsam köftesini yer. Sadece ben köfte tarifi veririm ya. Onu yer, başka yemez. Bir de annesininkini, kaynanamınkini yaptığını yer köfte olarak. O, yok bazıları soğan katay, maydanoz katay, nasıl bakayım bak görüyorum seni orada. Onları asla yemez. Herkesin evinde yaptığını yemez. Mesela bir yere gidiyoruz diyelim bir arkadaşa. Normal güzel bir diyelim Ramazan'da iftarda güveç getiriyor, etli güveç ortaya pilav yapay bilmem ne. Erdoğan yesene. Yemiyor. O zaman dönüyle bana etiyle bana bile. Senin eşin adam seçiyor ya işte burada yemek yemiyor. Biz titiz yaptık Filiz, söylesen onu. Dedim kız sizle alakası yok bak yemin ederim size ki benim evimde de yemeği biliyorsunuz da. Yok ama bu kadar mı gerçek? E bu kadar ne yapayım ben bu adama? Erdoğan sağlıksız besleniyor. Diyorsunuz bana ki Filiz çok hamur işi yaparsın. E yemeği başka. Ben o hamuru burada yapmışsam gidip bunu McDonald's'tan yiy ya da gidip döner yiy.
Yok ya, McDonald's değil ya.
Ha uyuklay.
Ee, şeyden yiyorum. Döner yiyorum.
Şimdi ben bilirsin Erdoğan doğruları açıklarım işte saymam yani.
Çok güzel tavuk yerim.
Çok güzel tavuk yer. Yakında kanat takacak. Kulu kulu.
Ha bu omuzlarımla bile kanat çıkar gibi bir e, durum hissediyorum yani. <laughs>
Kapatmak zorunda kalıyorum videoyu. Zeynep'inkinde ya.
Ha.
Anca anladın da ondan çekiyorum. Baksana don.
Ben şimdi kılıfını şey yaptım.
Dondu gene telefon. El dedi ben akşamdan beri daha beter Erdoğan, ben bundan nasıl sabredeceğim beş on gün daha? Başka telefon yok mu bizim ya?
Yok işte sıkıntı orada.
Ha.
Ondan dolayı diyorum ya bir tane telefon alalım, idarelik yedek telefon olarak dursun.
Nasıl yani?
Bir tane telefon alıyorsun, ucuz, uygun bir telefon.
Ee, ee.
Onu kullanıyorsun. Ondan sonra sevdiğin, istediğin telefondan olduğunda
Ya sevdiğimi bırak. O zaman bana bak git alalım bir kullanılmış telefon ne olur?
onu da yapabiliriz.
Ha var ya o telefoncularda.
Ha.
Onlardan yüz liraya oluyor.
İnternetten de de var. İnternet.
Ben internet istemiyorum. Bana bugün lazım. İnternetten sipariş etmekle benim işim bu görüyorsun da.
Tamam. E, tamam.
Hiçbir biri aray beni canlar WhatsApp'tan. E, akşam videoyu bir türlü yükleyemedim. Bir türlü.
E, tamam.
Şi, daha Osman yaptıydı ekranı küçülttü.
Ha.
O da olmuyor.
Akşam Dilek abla aradı beni.
Tamam.
Ha bu da Şenlik'te tanıştıydık ya.
Hmm.
Onunla şarjım vardı altmış dokuz idi. Yok yetmiş dokuzdu şarjım bitti. Telefon kapandı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Git alalım buradan. Hiç aklıma gelmedi.
Ee, a- alalım. Sıkıntı değil. Şey ama re, tamam da Rechnung verecekler mi sana?
Haydi haydi. Eski al bana. Reşluk nedir?
Yani sat, e, te, e, fiş fiş E, şeyden e, göstereceğin masraf olur.
Hesap. Fişi ne yapacağım? Ya sen de alacağın yüz liralık telefon göster bunu WhatsApp'ını.
Olsun.
Bak şimdi.
Niye?
E vermedi ne yapacak? Ablem duracağım. Telefon yok diyorum sana.
O zaman telefonsuz duracağım.
E tabi ben dururum o zaman da işte. Neyse burada açıklamayayım bunu. Hmm. Bence, bence susma hakkım kullanıyordu o.
Alacağım sana dokunmatik telefon. Bu Güldür Güldür de var ya bir tanesi. Alacağım sana dokunmatik telefon.
Hayatım gerçekten bak.
He. E tamam.
Ya hiç aklıma gelmedi.
Ya onlar da fiş veriyor. Ben şakasına vuruyorum.
Niye takılıyorsun bu?
Niye? Kime takılacağım? Dur bakayım orada sokakta biri var mı takılacağım bir gari.
E, Karadolu sokak.
Ya hepsine de takılmaz.
Ha, ha, o hepsi olmaz işte. Akşamüstü öldüm diyeceksin. Erdoğan beni yemeğe getir.
Uuu.
Erdoğan ben böyle kabul etmiyorum. Git al sen getirsen. Ne yemeğe git dışarıda ye bakalım Ergar olayım mı seninki gibi.
Uuu.
Kaça kaça gelirsin kaça kaça.
Nereye? Alıyorsun beni gene değil mi?
Bak nereye diye gel gelmeyecek.
Beni geri.
Ula gidersen ki çok da umurumdaydı.
Gene alıyorsun geri beni. Bak ya. Alıyor beni geri ya.
Bana uşaklarım yeter. Ee,
Beni geri alıyor gene ya. Ana.
kim verdi seni de geri alıyorum.
<laughs> Oy.
Buradan hepsiciğinize çok çok selam söylüyorum.
Bir şey anlatacaktım unuttum ya.
Çok seviyorlar böyle takılıyorsun ya ama ben hiç sevmiyorum bana takılma.
Hı. Değil mi?
Gerçek gibi oluyor yani sıkılıyorum.
Biraz önce ne diyecektim? Ee, bir hırsız Temel'in şeyini çalıyor, cüzdanını çalıyor. Tamam diyor, cüzdan kalın diyor. Neyse koşaya kaçaya Temel peşinden yakalayamıyor. Ondan sonra diyor Temel e, e, diyor tüh gitti cüzdanım diyor. Hırsız bir tane bir yere gidiyor açıyor tamam turnayı gözünden vurdum diyor. Kalın cüzdan diyor buraya bak diyor. Çıkarıyor Temel'in cüzdanını açıyor içini.
Çok sevindim ben şimdi haberi yok ya.
Bak bakıyor içinden bir e, şey e, elektrik faturası çıktı çıkarıyor. Su faturası çıkarıyor. Gaz faturası çıkarıyor. Kira e, kira e, şeysi çıkarıyor. Bilmem şuydu şuydu ulan diyor. Görüyor musun diyor adamdan parayı vurdum diyor dedim diyor. Bu adamın borcu bana yüklendi diyor. Bak bir de iyi niyetlik yapayım diyor.
Gidiyorsun şimdi.
<laughs> Gidiyor şeyleri ödüyor. Bir sevaba gireyim bari diyor. Şey adam cüzdanını çaldım ama en azından bir de sevap işleyeyim diyor. Şeylerini ödeyeyim diyor.
Şey gibi de Esra Erol'u dün izlediniz mi? Bir de baktım onu aradı. <coughs> Nerede? Yok. Ha bu Zeynep'in telefonundan baktım YouTube'da. Adam yazmış Facebook'una ki ben avukatım. E, yüksek ceza avukatıyım. Bir kadın da kocasından ayrılmak istemiş, aray avukat.
Ya.
E, avukatı Facebook'ta mı araysın? Ey Allah'ım yarabbim. Gördünüz mü? Şimdi yazacaksınız biliyorum. Çünkü böyle dedim mi diyorsunuz Filiz biz izledik evet şöyle yaptı diye. Adam bunu kandırıyor. Kadın daha boşanmamış kocasından. Bak avukat gel arıyor da boşanacak diye. Ee, öbür adam da iki tane kızı var. O ayrılmış karısından. Adam bunu dolandırıyor. elli, elli milyar bir çektiriyor ona. elli milyar bir çektiriyor. Adam bağladı dün telefonu eti yaptı. Birinci, birinci e, bankadan kaç lira çektin diyor ki elli, elli milyar. İkinciden elli. Sonra yani Esra Erol. Üçüncü bankadan kaç lira çektin eti yaptı. Üçüncü banka. Kaç lira çektiydi benim için ya? Üçüncü banka. Üç. elli, elli. O da elli olması lazım. E, üç milyar yedi yüz oradan verdi bana elden. Niye verdiyse cep harçlığı. Ben ondan gittim diye bir hafta kaldım diye. Bak adam, adam sakallı, bembeyaz bir adam. Ben diye kadınla gittim bir hafta, affedersiniz. Onu ne amaçla dedi bilemem. Bir hafta evinde kaldım dedi. Neyse demiyorum onu size. Siz izlemişsinizdir zaten. Bana diye üç milyar yedi yüz lira para verdi dedi. Ya yedi yüz ya yedi yüz elli, yalan olmasın. Sen çıkarsın gidiyorsun da. Ama adamın suçu var mı? Bence yok. Adamın suçu yok. Sen elin adamına tanımadığına verirsin de ben bak yemin ederim size verirsin iki yüz milyar parayı, Allah kimseyi şaşırtmasın. Ondan sonra gelirsin oraya diyorsun ki dolandırıcı beni. Senin aklın yok mu? Hem de senin bekar kız çocuğun var. Adamla aynı evde saklaysın. Adam böyle ya, yani dersinler ki adam on kere hacılığa gitti. Aynı hacı gibi bir adam. Bembeyaz. Bakın da bakın Esra Erol'a. Yani adam ama suçlu mu? Hiç suçlu değil benim gözümde. Değil yani. Niye? Kimin günahı var?
Adamın.
Adamın hiç günahı yok. Sen kime verirsin parayı? Avukatın ne işi var Facebook'un içinde? Duvar kırıldı ortalık yani.
Ya fe, ya yok o anlamda diyemiyorum. Adamda günahı var. Adam harama gitti. Yani ha adam onun salaklığını değerlendirdi.
Adamın günahı yok. Kadın bak, kadın kendini kullandırmayacak.
Öyle insanların.
Kullan.
İnsanların salaklığını değerlendirdi adam işte.
Ben de hata yaparım. Herkes hata yapar. Bir kere yolladın mı elli milyar verdin mi yolladın mı ne bileyim. Dört sefer sen çocukların rızkını veriyorsun. Hatayı herkes yapar dersin kulağa. Ha bu adam Erdoğan Haşim benim, benim gözümde büyük bir hata yapsa bak o derecede. Benim çocuklarım var. Bir kere mahsus affederim onu. Ha, belki diyeceksiniz ki bir kere yapan bir daha yapar. Ya ben ona, ben ona katılmıyorum şahsen. Ben orada mesela yaktım ha şimdi bir tencere yemeği. Filiz bir kere yaktığı yemeği her gün yakacak. Öyle bir şey var mı? Yok. Herkes hataya düşebilir ama büyük ama çocuk. Ama sen Ben kadına kıyarım bakma. Çok efendi bir kadın. Beni değil kandırdı diye. E kızım tamam abacım. Bir kere kandın, iki kere kandın. Onu bıraktı bir adamla da gene aynısını yaptı. Herkes telefona bağlanıyordu.
Ya şöyle bir şey var.
Şimdi ama adam adam geldiriyor takım elbiseli, kravatlı, mıravatlı, oturuyor genel komutan gibi. Adama diyor ki Esra Erol sen niye diye yazdın diye bu başlığı oraya diye. O da diyor ki şey hayal mesleği mi diyor. Esra Erol yatıyor aşağı gülme diyor ki hayal mesleğini yazarsın diye. Ben de yazayım o zaman.
Bak şöyle bir e, bir şey var ki insanlarda, kim insanlarda şöyle bir yetenek var. Şimdi örneğin e, normal bir insan, yani bir şey bak ya normal birisi diyelim.
Normal bir insan. Ben üstüme alınmayırım Erdoğan. Hı.
Adam onunla konuşur ama adamın öyle bir konuşur onunla ki adama inandırtır kendini.
İşte kadın da öyle değil.
Bu adamda bu, bu me- şey var. Şimdi belki de şeysini şeye vuruyor. Deli deliliğe vuruyor. Şeye alma, almamak için. Hani e, ceza almamak için, şey almamak için kendini deliliğe vuruyor belki.
Erdoğan tamam bizim karılarımızda da var şimdi. Karılarımız Allah'a güç gitmesin de aynı erkek gibi oldular.
Ya sadece ben ka- sadece kadın demiyorum.
Erkek gibi. Kim pantol giyiniyor, kim etek giyiniyor, kim çıplak geziyor, kim giyinmiş, kimin kaşı var, kimin kipriği yok. Kattık karıştırdık birbirini. Vallahi ben buradan Frankfurt'a gittim.
E, kadın erkek hani e, kadın erkek ayrı e, demiyorum. Genel anlamda.
Ya tamam bir şey demiyorum ben sana da ben de sana demek istiyorum ki daha yok yani kim kimi inandırıyor, kim kimi dolandırıyor. Yok yani böyle bir şey. Ha orada Frankfurt'a gitmedik mi sizle uşaklarla? Ben çocuklarımı Frankfurt'un çarşısında e, eve getirmek istedim yani. Merkezinden sahil mi değil oraya? Sahil. Karılı hep erkek oldu, erkekle karı. Böyle bir şey yok. Kimi de adamla, koca adamla dansöz. Sokakta, yolda. Ben herkese saygı duyarım sonsuz şekilde ama yani ben sonumuzdan korkarım açıkçası.
Valla e, şimdi fazla inceliğe girmeyeyim de.
Hı. Sen abini niye ya buradan tıraş ediyorsun? Bak şimdi ben sadece bunu anlamıyorum. Ha bunu buradan tıraş ediyorsun. Da yapanlar beni de izleyenler var aranızda biliyorum.
Hı,
Bu benim kendi şahsi fikrim. Ha bunu buradan tıraş ediyorsun. Karı veya erkek. Bunu dövme yaparsın.
hı.
Tamam bu bir. Ha buraya böyle şişiriyorsun. Burayı. Böyle botoks olacak. Bak şimdi. Bunu kırdırıyorsun. Bunu Allah yaptı ya. Bak bizim Erdoğan'ın burnunda kaç kere ameliyat oldu?
Ben mi?
Kemiklerinden. Benim hiç haberim yok bak. Kaç kere az bu yana gel.
Ee,
Dur abini bir durdurayım. Açayım. İnşallah ekranda kara çıkmaydır.
Ben burnumdan kaç defa ameliyat oldum? Ya üç ya da dört defa.
Dört. Ben dört bilirim. Annen dört dedi çünkü.
Ya üç ya da dört defa ama sebebi var. Ben
Kırıklarından dolayı bak, bak sebebini gene sen söyle. Bak hala eğri. Ben Erdoğan aldıktan sonra gördüm burnunu.
benim bur benim burnum eğriliğinden değil. O doğa şey, benim ameliyat olmamın sebebi burnumdan nefes doğru alamıyorum. Ne, burnumdan ne, yeterince nefes alamadığımdan dolayı kulak zarlarımda e, zayıflama oldu. E, uykuda uyku rahatsızlığım oldu. O sebepten dolayı burun kemiğinden olsun, e, burun içindeki etten olsun e, ameliyat oldum.
Oldun ameliyat.
Yani iki mi üç defa ne sadece burundan et alınmadan oldum. Çünkü burundaki et büyüyor. Ki bir kere de kemikten oldum. Bir doktor daha dedi bana. Kemikte de biraz şeylik var, onu düzeltmeli istedi. Yoksa çift taraftan yeterince nefes alamazsın. Ha, hani şey ama kimleri var? Burnumun ha burası şöyleydi, buydu. Bu yaratılmış, beni rahatsız etmiyor.
Tamam işte. Dur onu diyorum sana. Şimdi buraya şişiriyoruz. Bak şimdi. Bunlar canlar. Yanlış anlamayın beni. Bak yemin ederim ben sizler için bunları eğer yaptıranlar beni sağlık konusu dışında yaptıranlar beni dinliyse buradan gerçekten seslenirim bunlara. Bunlar size hep başka şekilde hastalıktan dönüyorlar. Ya Allah bizi yarattı. Ben ama burnumu nasıl kırarım ben şimdi? O iki metrede olsa kıramam bunu. Ha biz rahatsızlığım olur. Allah korusun. Düşerim. Kırarım burnumu, olurum ameliyat. Bir şey o ayrı bir şey. Ha bu kaşı Allah yaratıyor. Ben şimdi ben kendi adıma ben anlamıyorum. Bunu, bunu buradan gazeteysin. Buradan buraya yaparsın. Oluyorsun gel güzel. Bir. Bunları çıkarırsın buradan. Bazen çıkarmaysın. Bak şimdi neler var bak. Buraya takarsın kirpik. Kirpiği gözü taşımay karının. Abla zor. Bak yakışana yakışıyor mu? Yapanlara yakışana mesela genç kızlarımız var.
Çok yakıştı değil mi? Çok transparan bir adam oldum şimdi.
Onların benim de kız uşağım var. Ben demiyorum ki benim uşağım asla yapmayacak. Bak asla ben kimseyi kınamayırım. Ben kendi evlatlarımdan bile Allah'ım sağlıklı, edepli evlat hepimize nasip etsin. Ama ben kınamayırım. Kesinlikle beni yanlış anlama. Bu sadece benim kendi şahsi fikrim. Sadece yapanlara da saygım sonsuz. Ama arkalarında diyelim. Onaylamayırım yani. Herkesin düşüncesi kendine. Buna, buna kiprik taktırırsın. Bunu buraya kaldırırsın. Kusura bakma Erdoğan. Oldun aynı benim mankenim gibi.
Çok transparan bir biri oldum. Kirpik kaldırdım, kaş kaldırdım.
Buraya böyle bak. Dur, buraya böyle çekik göz yapay. Buruşukları gitsin. Burayı şişiriy. Bu alt dudağı şişiriy. Oluyor böyle.
Çok tuhaf oldum ha.
Ondan sonra canım burnu kıray. Ha böyle biblo gibi böyle yapayım. Ne bileyim burayı aldırıyor. Şuraya şuraya asılı ya. Burayı aldırıyor. Burayı çektiriyor geri, kulakları buradan böyle asık kulak olmuyor ya. Kulakları tik yapar. Ne oluyor yani? Ondan sonra da para yetmiyor bize, şöyle oluyor bize, bu ne alamıyoruz, ekmek yiyemiyoruz. Ne oluyor yani? Ha buna ne oldu ya bunu? Ben ne kıyarım bakma, nesi var ha bunun? Bana dese bugün Erdoğan ki, affedersiniz, on tane uşağın var senden, ha bu burnunu ha böyle yapacaksın, ha bu kaşığını ha bunu taktıracaksın. Ben istemiyorum da, bazen değil ki eşim öyle istiyor. Benim burada da sorduklarım var. Ama eşim, Erdoğan diyecek bana gel şimdi, burnunu yaptır daha güzel olur veya kaşlarını dövme yaptır ha böyle et veya dudağını ha böyle et. Boşasın beni. Çok da umurumdaydı.
Hiç inanmayın ya, hiç inanmayın.
Beğenmem.
Değil ki kirpiklerimi büyüttüreceğim, kaşlarımı kes, çilede vurup şöyle yukarıdan aşağı dövme yaptırmak istiyorum.
Ben düğüne gittim.
Yanaklarımı böyle şişirtmek istiyorum.
Aha.
Çok küçük yanaklarım var diyor. Yalan söylüyor yani. Hani içinden geçenleri anlatıyor size. Hep yalan, yalan.
Hevesleyip de yapamadıklarım değil mi?
He he he.
Ben bir düğüne gittim. Taktile bağ takma kiprik. Heves ettim bak, kendim heves ettim. Ben her şeyi açık açık söylüyorum. Ey Allah'ım gözlerimi ayağa kaldıramayırım. Alışkın diyelim ya, benim kipriklerim de ufak diyor. Etirim abiler Erdoğan hatırlar mısın? Etirim abiler. Bir oturdum Erdoğan'a. Bu da abiyle bir baktı bana dedi ki nedir ha gözündekiler? Dedim Erdoğan heves ettim. Herkes taktırdı ben de taktırdım dedim. Saçım yapılmış ama bak.
Düğüne gittik. Ve orada arkadaşı.
Gitmedik.
Do
Nein bak şimdi gitmedik gitmedik. Sen başka bir yeri karıştırma şimdi. Arabayı oturdum, araba daha çalışmıyor bak. Oturdum dedi ki ya gözlerim dedi ama gözlerim yaşarıyor ama gözlerim.
He tamam tamam birine gittiydin de taktıydınız orada tamam.
Ha gözlerim ağır.
Ama üstünü giyindin, makyajın her şeyin oldun da tamam tamam.
Her şeyim bitmiş. Dedim Erdoğan ben elirim ben böyle düğün salonuna gidemem dedim. Durdurucum yine bunu.